Merhabalar. Bu videoda sizlere bin dokuz yüz elli dokuz yılında Ural Dağları'nda dokuz dağcının gizemli ölümüyle sonuçlanan Dyatlov Geçidi Olayı adıyla tüm dünyada bilinen ve üzerinden onlarca yıl geçmesine rağmen halen çözülemeyen bir gizemi anlatacağız. Ural Politeknik Enstitüsü'nde öğrenci olan IgorDyatlov, önderliğinde dokuz kişilik bir grup Sovyet dağcısı, Ural Dağları'nın kuzeyinde Otorten Dağı'na doğru çıkacakları bir keşif için yirmi üç Ocak bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde bir araya geldi. Tüm grup, Sovyetler Birliği'nde mevcut olan en yüksek seviye dağcılık sertifikası olan üçüncü seviye belgesine sahip olacak kadar deneyimliydi ve bu yolculuk, fiziksel dayanıklıklarını ve becerilerini sergilemek için tasarlanmış zorlu bir rota üzerindeydi. Grup, Yekaterinburg'dan yola çıkmış ve Ural Dağları'nda bulunan Vizhay köyüne ulaşmıştı. Ekibin rotası, Sverdlovsk Oblast'ın kuzeyinde yer alan ve kış aylarında geçilmesi oldukça zor olan bir bölgeyi kapsıyordu. Ancak yolculuk başladıktan beş gün sonra ekip üyelerinden Yuri Yudin rahatsızlığı nedeniyle geri dönmek zorunda kaldı. Bu durum onu bu trajik olaydan kurtulan tek kişi yaptı. Grubun planlanan geri dönüş tarihinden birkaç gün sonra kendilerinden haber alınamaması üzerine aileleri ve arkadaşları endişelenmeye başladılar. yirmi Şubat günü grup ile irtibatın kesilmesi üzerine büyük bir arama kurtarma çalışması başlatıldı. Bu arama çalışmaları yerel gönüllüler, Ural Politeknik Enstitüsü'nden öğrenciler, askeri birlikler ve polis tarafından yürütüldü. İlk olarak grubun planlanan rotası boyunca izler arandı ve Vizhay köyüne kadar takip edilebildi. Arama başladıktan altı gün sonra arama ekipleri grubun çadırını Kolatsiyakıl Dağı'nın eteklerinde buldu. Çadır kısmen kar altında kalmış ve içeriden yırtılmış durumdaydı. Bu durum, grup üyelerinin dışarı çıkmak için aceleyle çadırı kesmek zorunda kaldıklarını gösteriyordu. Çadırın içinde grup üyelerinin çoğu eşyası düzenli bir şekilde duruyordu. Ayakkabıları, giysileri ve bazı yiyecekler çadırda bırakılmıştı. Bu dağcıların ciddi bir tehlike anında bile dışarıya yetersiz giyinmiş bir şekilde çıkmak zorunda kaldığını düşündürüyordu. Ekip üyeleriyle ilk temas, çadırdan birkaç yüz metre uzakta bulunan iki cesetle kuruldu. YuriKrivonişçenko ve Yuri Doroshenko'nun cesetleri bir sedir ağacının altında neredeyse çıplak ve yanlarında küçük bir ateş kalıntısıyla bulundu. Vücutlarında yanık izleri ve ağacın dallarının kırılmış olması, bu iki dağcının hayatta kalmak için ağaç dallarını kırarak ateş yakmaya çalıştığını gösteriyordu. Bu durum, grubun ağır hava koşulları altında yaşamak için büyük bir mücadele verdiğine işaret ediyordu.
Sedir ağacından çadıra doğru ilerleyen bir hat üzerinde, grubun lideri Igor Dyatlov'un ve diğer iki üyenin Zinaida Kolmogorova ve RustemSlobodin cesetleri bulundu. Bu üç üye çadıra geri dönmeye çalışıyor gibiydiler. Rustem Slobodin'in kafatasında bir çatlak olduğu tespit edildi. Ancak bu yaralanmanın ölümcül olup olmadığı belirlenemedi. Zinaida Kolmogorova'nın ellerinde ve vücudunda çizikler vardı. Bu da onun hayatta kalma mücadelesi sırasında zorlu koşullara karşı direndiğini düşündürüyordu. Diğer dört grup üyesinin cesetleri ancak Mayıs ayında yoğun karların erimesiyle bulundu. SemyonZolotaryov, LyudmilaDubinina, AlexanderKolevatov ve NikolayThibeauxBrignolle'un cesetleri çadırdan yaklaşık yetmiş beş metre uzaklıkta bir dere yatağında bulundu. Bu dört üyenin vücutlarında daha da ciddi yaralanmalar vardı. ThibeauxBrignolle'un kafatası kırılmıştı. Dubinina ve Zolotaryov'un ise kaburgaları kırılmıştı. Ayrıca Dubinina'nın dili eksikti ve göz çukurları boştu. Bu yaralanmalar, grubun ölümünün yalnızca donma sonucu olmadığına dair spekülasyonlara yol açtı. Olay yerindeki diğer detaylar ise oldukça kafa karıştırıcıydı. Örneğin, bazı cesetlerin giysileri diğerleri tarafından kullanılıyor gibi görünüyordu. Bu, grubun ölümcül soğukla başa çıkmak için birbirlerinin giysilerini aldığına işaret ediyordu. Bazı üyelerin soğuğa karşı yetersiz bir şekilde giyindiği görülüyordu. Bazı araştırmacılar bunun nedenini paradoksal soyunma denilen bir olguyla açıklamışlardır. Hipoterminin ileri aşamalarında kişi aşırı bir sıcaklık hissi yaşayarak giysilerini çıkarmaya çalışabilir. Rusya'da iki bin on dokuz yılında başlatılan yeni bir soruşturmada olayın muhtemel sebebi olarak slab tipi bir çığ felaketi öne sürülmüştür. Bu teoriye göre grup çığ tehlikesine karşı çadırlarını terk etmek zorunda kalmış ve aşırı soğuk nedeniyle donarak ölmüşlerdi. Ancak çığın oluşumunu destekleyen yeterli eğim olmaması bu teoriyi eleştirenlerin en büyük argümanıydı. iki bin yirmide yapılan yeni bir soruşturmada ise Andrei Kuryakov liderliğinde çığın ani hava değişiklikleri sonucu tetiklendiği ve dağcıların bu nedenle aceleyle çadırı terk etmek zorunda kaldıkları açıklanmıştır. Varsayıma göre grup, herhangi bir panik olmadan yaklaşık elli metre uzaklıktaki bir taş sırtına yöneldikten sonra yoğun kar yağışı ve düşük görüş nedeniyle çadırı tekrar bulamadılar ve bu süreçte bazı grup üyeleri aşırı soğukta donarak, diğerleri ise tonlarca karın altında kalarak hayatını kaybetti. Slab tipi çığ teorisi, iki bin yirmi birde E T H, Zürih ve E P F L'den bilim insanları tarafından yapılan matematiksel modellemelerle de desteklenmiştir.
Araştırmacılar, bu tip bir çığın düşük eğimli bir bölgede bile gerçekleşebileceğini ve bu tür yaralanmalara neden olabileceğini öne sürmüşlerdir. Ancak çığın oluşma olasılığı kabul edilse bile bazı detaylar, örneğin grubun çadırı terk etme şekli ve cesetlerin bulunma konumları, bu teoriyi tam olarak desteklememektedir. Bu nedenle çığ teorisi, olayın bazı unsurlarını açıklarken diğer kısımları tatmin edici şekilde açıklayamamaktadır. Grup üyelerinin bazılarının kıyafetlerinde radyasyon izleri bulunması, bazı teorisyenlerin olayı Sovyetlerin gizli bir nükleer denemesiyle ilişkilendirmesine yol açmıştı. Ancak Kiştim felaketinin etkilediği bölgelerde yaşamış olan grup üyelerinin bu kontaminasyondan etkilenmiş olabileceği iddia edilmiştir. Bununla birlikte iki bin yirmideki soruşturma sırasında radyasyonun kaynağına dair kesin bir sonuca varılamadı ve bu durum halk arasında çeşitli spekülasyonlara yol açtı. Bazı kaynaklar, radyasyonun grup üyelerinin kişisel eşyalarından ve çevredeki doğal radyoaktif minerallerden kaynaklanabileceğini öne sürmüştür. Bu teoriye göre, grup üyelerinin bazıları geçmişte radyasyonla kirlenmiş bölgelerde bulunmuş olabilir, ancak bu durumun olayla doğrudan ilişkisi kesin olarak kanıtlanamamıştır. Bazı teorisyenler, Dyatlov geçidi bölgesinde gizli askeri testlerin yapıldığını ve grubun bu testlerin kurbanı olduğunu savunmuşlardır. Bu teorilere göre, bölgede o dönemde balistik füzeler veya başka tür deneysel silahlar test ediliyordu ve grup bu testlerin hedefi olabilirdi. Arama ekipleri tarafından bulunan bazı metal parçalarının ve gökyüzünde görüldüğü iddia edilen ışıkların bu tür askeri faaliyetlerle bağlantılı olabileceği öne sürülmüştür. Ancak Sovyet hükümeti bu tür faaliyetlerle ilgili hiçbir resmi açıklama yapmamış ve bu da teorilerin daha da güçlenmesine neden olmuştur. Bazı araştırmacılar, grubun maruz kaldığı olayların nadir görülen ancak potansiyel olarak ölümcül bir doğa olayı olan katabatik rüzgarlar gibi fenomenlerle ilişkili olabileceğini öne sürmüştür. Katabatik rüzgarlar, dağ yamaçlarından hızla aşağı inen yoğun soğuk hava akımlarıdır ve bu tür bir rüzgar, grubun çadırını ani bir şekilde terk etmesine yol açmış olabilir. Karman girdapları ise atmosferde ani basınç değişiklikleri yaratarak insanları dengeden düşürebilecek güçlü hava türbülanslarına neden olabilir. Bu tür fenomenlerin, grubun mantıksız ve aceleci davranışlarını açıklamak için kullanılabileceği öne sürülmektedir. Dyatlov geçidi olayında yerel Mansi halkı hakkında da çeşitli spekülasyonlar ortaya atılmıştır. Mansi halkı, Ural Dağları'nı kutsal kabul eden bir yerli topluluktur ve bölgeyi koruduklarına inanılır.
Bazı araştırmacılar, dağcıların Mansi halkının kutsal alanına izinsiz girdiği ve bu yüzden öldürüldüğü yönünde teoriler üretmiştir. Bu teoriye göre grup, bölgenin kutsallığını ihlal ettiği için Mansi avcıları tarafından cezalandırılmış olabilir. Ancak bu iddia, yeterli kanıt olmadığı için yerel halk tarafından reddedilmiştir. Ayrıca yetkililer de bu teorinin dayanağını zayıf bulmuş ve Mansi halkının olayla ilgili olmadığı sonucuna varmıştır. Bir diğer teori ise, grup üyelerinin tuhaf yaralanmalarının ve bazı cesetlerdeki eksik uzuvların bilinmeyen bir yaratık ya da paranormal bir güç tarafından saldırıya uğradıklarını gösterebileceğini savunmuştur. U F O teorisi, o dönemde bölgede görülen ve bazılarının tanık olduğu iddia edilen ışık fenomenleriyle de desteklenmiştir. iki bin yirmi yılında yapılan basın toplantısında ise U F O'larla ilgili teorilerin birer illüzyon olarak değerlendirildiği belirtilmiştir. Bu tür teoriler geniş bir halk kitlesinin ilgisini çekmiş olsa da, bilimsel bir temele dayanmadıkları için genellikle spekülasyon olarak değerlendirilmiştir. Bu trajik olay hem bilimsel hem de komplo teorileriyle ilgilenenler için büyük bir ilgi odağı olmaya devam ediyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle lütfen paylaşın. Eğer bu tür GizemliHikayeler ilginizi çekiyorsa kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.